Süperek der ketye, starek der ketye, liderek der ketye, o der ketye. Süperek der ketye, starek der ketye, prolek der ketye, or derketye ye süperek derketye der ket ye liderek derketye ket ye türk der süperek derketye ket ye sıtırek derketye der ket ye ve iketye serzma ne bütün herkesi ne bütün Türkiye'ye ne bütün dünyaya. Ve iketye serzma ne bütün herkesi ne bütün dünyaya ne bütün alemi Ve iketye aklı ve bütün herkesi ve bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya ve ketye akıllı ve bütün herkesi ve bütün dünyaya ve bütün alemi